Muhatabınızın hiçbir şey bilmediğini anlamak için şu soruyu duymanız yeterlidir. Kur'an apaçık bir kitapsa mezheplere neden gerek duyuldu? Şimdi bu suret olarak çok mantıklı gözüküyor ama işin aslı öyle basit değil. Şimdi delillerle gideceğiz ama önce kanala abone olup bu bilgileri herkese ulaştırmak için bir tık yapmanı istiyorum kardeşim. Kur'an-ı Azimuşşan buyuruyor ki hüden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Yani insanlar için bir hidayettir. Hak ile batılı ayıran apaçık delillerle doludur. Bakara suresi. Peki soralım. Madem Kur'an apaçık bir kitap, öyleyse mezhepler niye var? Herkes Kur'an'ı açıp okuyup anlamıyor mu? Cevap: hayır. Herkes aynı şekilde anlamıyor maalesef. Zaten öyle olsaydı bugün kendilerini Kur'ancı olarak vasıflandıran ve Kur'an tek otoritedir, hadisler uydurmadır diyenler bile birbirinden farklı görüşler ortaya koymazlardı. Bazısı namaz üç vakittir der, bazısı beş vakit der, bazısı da namaz dediğin şey dua etmektir, rükûlu, secdeli bir namaz yoktur der. Yani adamlar hadisleri kabul etmeden bile dolu mezhep çıkarttılar. Şimdi Kur'an'ın apaçıklığı lafzının değil, yol göstermedeki yeterliliğinin apaçıklığıdır. Zira Kur'an lafzı bakımından muhkem ayetlerde içerir. Yani manası gayet açık olan ayetler. Ancak birçoğu da müşkildir, müteşabihtir. Yani anlamı hemen anlaşılamaz. Kur'an'ın kendisi zaten şöyle söylüyor. Huvellezî enzele aleykel kitabe minhu ayatun muhkemat ve uharu müteşabihat. Bu kitapta muhkem ayetler vardır. Diğerleri ise müteşabihlerdir. Kur'an'a direkt muhatap olanlar kimlerdi? Sahabe. Peki onlar Kur'an'ı hemen anladı mı? Yo. Bak sana örnekler vereceğim. Mesele iyice anlaşılsın. Mesela Hazreti Ömer bir gün şu ayeti duyduğunda anlamamıştı. فَاِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ. Yani sura üfürüldüğünde. Hazreti Ömer dedi ki اَيُّ نَاقُورِ هَذَا? Bu nakur ne demek? Ve doğrudan Hazreti Peygamber'e sordu. İbn Hacer'in Fethül Bari'sinde geçiyor bu. Yani Hazreti Ömer zeki, akıllı, Kur'an'a direkt muhatap olan bir insan olduğu halde anlamıyor ve peygambere soruyor. Şimdi başka bir örnek, Abdullah İbni Abbas, Tercümanül Kur'an, o Kur'an tefsirinin öncüsüdür biliyorsunuz. Ama o bile bazı ayetleri anlamak için büyük sahabilere danışmıştır. Hatta bir defasında ve fâkiheten ve ebba, Abese suresinde ebba kelimesini anlamamış. Gitmiş Hazreti Ömer'e sormuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh, o da demiş ki nuhina anit tekellüf. Ya zorlamaya kalkma, bize anlamadığımız şeyin derinine inmeme emredildi demiştir. Bu da Buhari'de geçiyor. Yani İbn Abbas bile bazen anlayamıyor. Peki Kur'an anlaşılamaz mıydı? Kur'an rehberlik eder. Ama bu rehberliği bilen bir aklın ve örnek bir uygulamanın içinde yapar. Allahu Azimüşşan buyuruyor ki fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Yani kendin oku. Ne anlıyorsan odur demiyor. Bilmiyorsan sor diyor. Kime? Ehline. Bu tıpkı şuna benzer. Elinde bir ilaç var. Kutunun üstünde içeriği yazıyor. Ama bunu okuyup kendi kendine tedavi olur musun? Hayır. Doktora sorarsın. Çünkü ilmi onda. Kur'an da öyledir. Apaçıktır evet. Ama her apaçık şey herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmaz ki.
Rehber ister. Peygamber-i Zişan Efendimiz boşuna gelmedi ki. Peki bu ayeti sahabe nasıl uyguladı ona bir bakalım. Sahabe bilmediği konuları doğrudan Allah Resulüne sordu. Onun vefatından sonra da en çok bilenlere danıştılar. İbn Mesud şöyle söylüyor. Ma nezelet ayetun illa ve ene a'lemu eyne nezelet ve fîmen nezelet ve ma sebebu nuzuliha. Kur'an'dan hiçbir ayet yoktur ki nerede indiğini, kimin hakkında indiğini ve sebebini bilmeyeyim. Tabakata İbn Sa'd bunu anlatır. Ama herkes böyle değildi. Herkes bu cümleyi kuramaz. Bu yüzden İbn Abbas, İbn Mesud, Hazreti Ayşe gibi sahabeler Kur'an'ı doğru anlayan kaynak isimler haline geldi. İşte bu birikim mezheplerin ilmi temelini oluşturdu. Şimdi sıra sıra gideceğiz. Gördüğün gibi sahabe peygambere danışıyordu. Hatta bilmeyen, ilmi derecesi az olan sahabiler de daha iyi bilen alimlere danışıyordu. Yani alim sahabilere danış- danışıyordu. İmam-ı Azam, İmam Şafii vesaire gibi e, alimler de sorulan insanlardı. İnsanlar bunlara soru soruyordu. Ama şunu anlamak gerekiyor. Mezhep dediğimiz kelime artık dejenere olmuş durumda. Mezhep dediğimizde adamın aklına ayrılık geliyor, zıplıyor. Biz mezhep derken aslında bir usulü kastediyoruz. Hanefi mezhebi demek Hanefi usulü demek. Yani hayat devam ediyor ve naslarda olmayan meseleler ortaya çıkıyor. Naslarda yani ayette, hadiste yer almayan bir konuda ne yapacaksın? İçtihat edeceksin. İşte bak, sihirli kelime bu abi. İçtihat. Sen içtihat yapabilir misin? Yapabilirsin tabii. Ama ileri düzeyde Arapça bilmen lazım. Sebebi nüzul, hadis, usul vesaire uzar gider bilmen lazım. Ama bak lütfen lafımı çarpıtma. Kur'an'ı okumak için, Kur'an'dan faydalanmak için bunları bilmen gerekiyor demiyorum. Açarsın Türkçe mealden, okursun, Kur'an sana nasihat eder ama mesele o değil ki, ben hüküm çıkarmaktan bahsediyorum. Sen adamın birinin verdiği mealle ben İmam-ı Azam gibi hüküm çıkarabilirim dersen ben de sana sövmek zorunda kalırım. Çünkü sen benimle alay etmiş oluyorsun. Zaten bu imamlar ortaya aman ben mezhep kuruyorum katılın demediler. Bu şekilde ortaya çıkmadılar. Hatta İmam Malik için derler ki İzâ su'ile an mes'eletin fekeennehu beynel cenneti ven nar. Bir sual kendisine sorulduğunda sanki cennet ve cehennemin arasında gibi ter akardı kendisinden. O derece zorlanırdı. Sen fetva vermeyi kolay bir şey mi sandın? Peygamberin tehdidi var. Ecraküm alel fıtya, ecraküm alen nar. Sizin fetvaya hevesli olanınız, ateşe hevesli olanınızdır. İmam Şafii diyor ki men ehabben yus'el feleyse bi ehlin en yus'el. Sorulmaya hevesli olan adam sorulmaya layık değildir. Ehil değildir. Yine İmam Şafii'nin kendisi şöyle demiştir. Ra'yi savabun yahtemilul hata'u ve ra'yun gayri hata'un yahtemilus savabu. Benim görüşüm doğrudur ama yanlış olma ihtimali vardır. Başkasının görüşü yanlıştır yani bana göre ama doğru olma ihtimali vardır. Bakın bu nasıl bir ilim ahlakı. Herkes kendi görüşünü ilahlaştırmadığı gibi başka bir içtihadı da tahkir etmiyor.
Çünkü usul farklılıkları dinin ruhuna zarar vermez. Aksine ümmete kolaylık getirir. Bugün sen Hanefi mezhebine göre namaz kılıyorsun ya. Eğer İmam-ı Azam, İmam Şafii bu konularda içtihat edip ortaya koymasalardı sen hadislerden istinbat edecek, cerh ve tadil öğrenip hadisin senedini araştırmak mecburiyetinde kalacaktın. Ama gerek yok. Zaten İmam-ı Azam senin için araştırmış, ortaya bir usul koymuş, kendini tehlikeye atmış. İbn Ömer'e sürekli gelip soru soruyorlar. Çoğuna bilmiyorum diyor. Yanındaki arkadaşına diyor ki İbn Ömer, yuridune en yec'alu zuhurana cisran lehum ila cehennem. Bu soru soranlar bizim sırtımızı kendileri için ateşe kalkan yapıyorlar. Fetva veren adam tehlikededir. Örneklerle gidelim. Mesela Kur'an'da boşanan kadınlarla ilgili şöyle bir ayet var. Vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru. Boşanmış kadınlar kendi kendilerine üç kur beklerler. İddetten bahsediyor. Buradaki kuru kelimesi nedir? Selâsete kuru dedi ya. Hayız mıdır, temizlik midir? Yani boşanmış kadınlar üç hayız dönemi mi iddet bekleyecek yoksa üç temizlik dönemi mi? İşte burada Hanefiler kur kelimesinin temizlik anlamına geldiğini söylerken Şafiiler hayız anlamına geldiğini savunuyor. Her ikisi de lügat ehlinin, sahabenin ve tabi'in imamlarının görüşlerine dayanır. İbn-i Hümam Hanefi görüşünü savunurken şöyle söylüyor. El kur'u lugaten yutlaku ala tuhri vel hayzı cemi'an. Kur kelimesi dilde hem hayız hem de temizlik için kullanılır. Burada temizlik kastedilmiştir. Niçin? Çünkü İbn Ömer'in hadisi bunu gösterir. Hadisten kaynakları var. Öyleyse buradaki fark Kur'an'a muhalefet değil, Kur'an'ın kelimelerini anlamada bir içtihat farkıdır. Aslında sorulması gereken şu: Allah bu ayette niye kur kelimesini kullanmış? Çünkü Allah da kullarının içtihat etmesini, akıllarını kullanmasını, görüşlerde çeşitlilik olmasını diliyor. Aksi halde niçin bazen sahabenin bile anlamadığı garip kelimeleri Kur'an'da kullansın? Niye Kur'an'da müteşabih ayetler var? Niçin Hazreti Peygamber bazı namazlarında namaza başlarken ellerini omzuna kadar kaldırmış, bazen kulaklarına kadar kaldırmış? İlimde rüsuh sahipleri bunları tespit etsin, aklını kullansın, beyinlerini geliştirsinler, konuştursunlar diye. Peki bu kavgaya sebep olur mu? Yani tartışmaya sebep olur mu? Yok be. Yok abi, bunlar fıkhi mezhepler. Bunlar birbirlerinin talebeleri, hocaları. İmam Şafii şöyle buyuruyor. Ennâsu iyâlun fil fıkhi alâ Ebu Hanife. Biz fıkıhta Ebu Hanife'nin ailesi gibiyiz. Mezhepler olmasa inanın bin tane mezhep ortaya çıkar. Şu Kur'ancıyım diyenler daha namazın vakitleri konusunda anlaşamamışlar. Lütfen dostlar, bazen sorgulayanları da sorgulamak lazım. Peki biri çıkıp ben sadece hadis okuyarak hüküm çıkarırım diyebilir mi? Hayır. Çünkü bir hadisin sıhhati, bağlamı, neshi ve karşı delili vardır. Ve bu işleri herkesin yapması mümkün değildir. İşte mezhep dediğimiz bu büyük usul hazinesi Bizim yerimize bu ayıklamaları yapmıştır. Şunu unutmayalım. Ebu Hanife'nin seksen binden fazla meselede içtihadı vardır. Bu rakamı fıkıh usulü olmayan bir akıl nasıl toparlayabilir? İmam Malik şöyle söylüyor. İnni beşerun uhtiyu ve usibu. Ben de bir insanım. Bazen isabet ederim, bazen de hata ederim. Fe'aridu kavli alel kitabi ve sünnet. Sözümü Kur'an ve sünnete arz edin. Yani ben bir içtihat etmişimdir ama bir hadise muhalif olur benim görüşüm. Hadisi al diyor. Benim görüşümü al demiyor. İmamların çoğuna atfedilir zaten. Bir söz var. İzâ sahhal hadisi fehuve mezhebi. Eğer hadis sahihse o benim mezhebimdir. Benim yolum, fetvam odur der bütün mezhepler. Yani mezhep imamlarının hiçbirisi kendini mutlak doğru ilan etmemiştir. Ama hepsi Kur'an ve sünnetin ışığında sağlam bir fıkıh usulüyle içtihat etmiştir. Zaten İslam tarihinde nas varsa içtihat yoktur kaidesi. Yani büyük bir mütabakatla kabul görür. La içtihade ma'an nas. Nas varsa içtihada yer yoktur Suyuti'de, Eşbah ve Nezair'de. Yani Kur'an ve hadiste açık beyan varsa içtihada gerek yok. Şimdi birileri çıkıyor, Kur'an yetmez mi diyor. Evet, Kur'an yeterlidir. Ama Kur'an'da her mesele tafsilatlı olarak yazılı değildir ki. Gerek de yoktur buna. Bugün mezhepsizim diyen birçok kişi farkında olmadan bir mezhebi taklit ediyor. Namazını Hanefi gibi kılıyor, abdesti Şafii gibi alıyor. Ama ben sadece Kur'an'a uyarım diyor. Halbuki Kur'an'ı anlamak için usul gerekir, bağlam gerekir, dirayet gerekir. Hatta bunu biz uydurmuyoruz. Bizzat sahabe bile içtihada muhtaç kalmıştır. Mesela sahabe arasında cenaze namazında kaç tekbir alınacağı bile farklı rivayetlerle aktarılmıştır. Bunlar farka değil, rahmete işaret. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmadı mı? İhtilafı ümmeti rahmetun. Ümmetimin ihtilafı rahmettir. Hadisin sıhhatini tartışmıyorum ama manası tartışılır. Peki ihtilaf nasıl rahmet olur? Kur'ancı kardeşim fevkat deha, zeki, benim güzel Kur'ancı kardeşim hemen atılır. İhtilaf nasıl rahmet olur diye hadisi inkar eder. Halbuki bilmez ki ihtilaf kelimesiyle hilaf kelimesi farklıdır. Biz bunu Ömer Nesefi'yi okurken akaid dersinde öğrenmiştik. Hilaf bilinçli şekilde ayrışmak, bölünmek demektir. Ama ihtilaf farklı yollardan aynı hakikate ulaşma çabasıdır. Yani ihtilaf tefrika değil, hikmet, hikmetli çeşitlilik. Zaten eğer Allah her meseleyi apaçık beyan etseydi Kur'an'daki müteşabih ayetlere gerek kalmazdı. Mesela Allah neden üç hayız dönemi demedi de felâfete kuru dedi? Çünkü Kur'an aklı kullandırır. Ulemanın içtihat yapmasına fırsat verir. Bu da ümmete kolaylık getirir. Öyleyse son söz nedir kıymetli dostlar? Kur'an apaçıktır ama herkes için değil. Kur'an bir rehberdir ama harita okumayı bilmeyen adama haritada bir şey ifade etmez. Sahabe bile anlamakta zorlanmışken biz nasıl olur da herkes doğrudan Kur'an'dan hüküm çıkarabilir diyebiliriz? Mezhepler Allah'ın muradını anlamaya çalışan büyük akılların alın teriyle ve kalp titremesiyle kurduğu usul okulları. Bu okullar bize nasıl düşüneceğimizi öğretir. Yani aslında e, mezheplerde bir ayrılık değil, bir ortak e, akıl arayışı vardır. Bugün mezhep olmadan yaşadığını zanneden herkes aslında bir başkasının mezhebine muhtaçtır. Ama bunun farkında değildir. Çünkü mesele namaz kılmak değil sadece. Nasıl kılacağını bilmek. Kapanışı bir cümleyle bitirelim. Mezhep benim görüşüm demek değil. İlim sahiplerinin yoluna uymak. Ve unutma, Kur'an apaçıktır ama o açıklıkta bir usul ister. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.